Bu şok görüntüler de cinlerin varlığının adeta kanıtıdır.
Drop geldi. Kanka.
Kanka. Deprem
Nasıl sallandı amına koyayım?
oldu.
Kanka deprem değil.
Ben salladım oğlum.
Şeyden dolayı, rüzgardan dolayı herhalde. Hala sallanıyor çünkü bak.
Ha. Ulan ödüm koptu ya.
İzmir'de. Sen depremden korkuyor musun lan?
Korkmuyorum da şimdi. Hemen abi rasathaneye gir.
Rasathane ne oğlum? Twitter'a gireceksin ben bununla.
Oğlum deprem yazınca.
Hayır oğlum. Oraya geç yükleniyor lan bunlar. Twitter'a yazacaksın en son. Arkadaşlar. Depremi çok net anlama yöntemi. Manisa'da. Bak böyle anlarsınız abi depremi çok rahat. Demek ki Ege tarafında olmuş abi.
Evet arkadaşlar.
O hala sallanıyor. Gördünüz mü abi? Böyle. İstanbul mu? Antalya'da deprem oldu diyor. Bu ne lan? Bu ne amına koyayım, bütün Türkiye mi sallandı?
Kanka ciddi anlamda şeye gir bak.
Türkiye oynadı herhalde amına koyayım. <laughs> Nasıl iş böyle böyle?
Şeyi verenler var.
Hangisi? Yazamadım. Deprem. Neresi?
Son depremde.
Kanka yazmıyor yazmıyor. Buraya geç yükleniyor.
Kandil'de direkt yazmış.
Çöktü yalnız. Kandilinin şeyi çöktü. O her yerde mi olmadı? Ne İstanbul'u sallamayın amına koyayım. Kandilinin sitesi çökmüş beyler.
Yok şaka maka, eğer deprem yani bunun şakasını yapmayın abi. Ciddi anlamda yapmayın.
Olmuş İzmir tarafında olmuş demek.